Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Bugün Ali Bey ile kaldığımız yerden devam ediyoruz ve birlikte iki duba arası park işlemi yapacağız. Bakalım Ali Bey iki duba arası park işleminde nasıl bir performans sergileyecek? Hep birlikte görelim. Değil mi Ali Bey?
Evet.
Hadi bakalım. Park edecek. Hata yaparsa af yok. Ee, çok çok şey güldün. Haşim ve Gaddar güldün ama böyle hiç ben, ben yapar mıyım?
Yok hocam. Estağfurullah.
Görelim bakalım. Yapacak mı acaba? Hep birlikte izleyelim.
Eğitimi iyi aldık hocam.
Göreceğiz. Evet arkadaşlar, iki duba arası park yapacağız. Hemen park edeceğimiz alanı seçtik ve hemen Ali Bey debriyaja basarak fren kontrol geldi ve fren kontrolünü yaptıktan sonra iki tarafa ne yaptın? Soldaki alan çizgisiyle sağdaki dubaya olan uzaklığını ne yaptı? Ortalı bir şekilde yanaştı. Yani ne demiştik daha önceki derslerde de?
Evet.
Yani ortalama uzaklığımız e, yarım cam boyu minimum veya daha fazla bir cam boyu uzaklıkta olacağız. Bu elli altmış santimi geçecek demiştik. Değil mi?
Evet hocam.
Evet. Duban nerede Ali?
Duba markamıza kelebek aynamızın yani siyah dubai referans alıyoruz.
Arkada kaldı. Şu mudur?
Evet.
Evet. Şimdi siyah dubayı nereye getiriyoruz? Bakalım.
Kelebek aynasından yani bir ucunu görmemiz gerekiyor.
Hadi bakalım, getir de görelim. Evet, Ali vitesini birinci vitesi aldı. Kelebek camda son noktaya kendi açısından getirecek. Görelim. Hassas ayar, freni bırakıyor. Debriyajda yumuşak oynayarak girecek.
Evet, şu an şu an benim için iyi buranın referansı.
Evet, Ali'nin açısından bakınca arkadaşlar şu noktada bakın. Köşe noktada göründü.
Evet, sadece köşesini görüyorum.
Evet Ali Bey. Tamamdır. Ne yapıyoruz?
Vitesimizi geri takıyoruz yine tam sağ şeklinde.
Evet. Vitesimizi taktık. Tam sağ yaptık. Nereyi görüyorsun? Anlat.
Sol dikiz aynamızdan
E, sol aynamızdan. Dikiz başka.
sol ayna
Dikiz şurası. Sol aynadan.
sol aynamızdan park edeceğimiz dubanın sadece bitimini görmeniz yeterli oluyor.
Evet. Evet. Sarı dubanın bitimini göreceğiz.
Sarı dumanı.
Kaçırmayacağız değil mi?
Evet.
Fazla çıkarsa hata olurdu değil mi?
Gördüğümüz anda direksiyonu yine düzlüyoruz.
Evet.
Re-
Sarı dubayı şöyle gördü Ali. Evet.
referans aldığımız siyah dubayı gelmemiz gerekiyor düz bir şekilde.
Evet. Düz. Fazla yaparsak zararı oluyordu değil mi?
Şu şekilde bitimine doğru.
Şöyle. Çok iyi. Sırtında.
Daha sonra tam sol yapıyoruz. Aynamızı da indiriyoruz ki görelim.
Tam sol. Hadi bakalım. Göreceğiz. Ali Bey aynasını aşağı indirdi. Şimdi yumuşak bir geliş bakalım. Çarpacak mı kaldırma merak ediyorum. Paralelliği yakala ve harika bir iki dubarası park.
Bu şekilde.
Hata yapmadı. Evet arkadaşlar, tam sol manevrayla geldiğiniz zaman e, park işlemi bitene kadar bozmuyorsunuz. Park işlemi bittikten sonra da bozmuyorsunuz. Ve paralelliği şu şekilde yerle yakaladığınız an hemen debriyaj fren çöküp işleminizi bitiriyorsunuz. Burada bu paralelliği yakaladıktan sonra arka dubaya, şuradaki gördüğünüz dubaya çarpmayacaksınız. Son nokta o.
Evet.
Çıkarken de park işlemi bitince kesinlikle sol e, manevranızı bozmayın. Çünkü aynı şekilde çıkacağız.
Güzel.
Evet, parkın çok iyi.
Evet hocam, eğitim güzel olduğu için
Evet bakalım. Çıkalım. Çıkarken ne yapıyoruz Ali Bey?
dörtlümüzü kapatıyoruz. Sola sinyalimizi veriyoruz.
Evet.
Çevre kontrolünü yaptıktan sonra biraz burası şey olduğu için debriyaj gaz oranıyla.
Evet. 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 Gaz ver kavrayla Ali Bey çıktı. Sonra direksiyonunu toparladı. Yandaki dubadan sıyrılsırmaz geldi. Evet Ali Bey, bu iki dubarısı park.
Evet.
Şimdi Ali bir de hata yapalım. Şu siyah dubaya yani fazla geçeceğiz bilerek. Şimdi bu ayarını yine yap.
Tamam.
Normal paralelliğini yakala. Bu sefer de sarı dubayı fazla göreceğiz. Yani kaldırıma yakın gelirken neler yapmamız lazım?
Tamam.
Yani bir şey yanlış yaptığımızda nasıl düzeltiriz onu görelim.
Dubayı fazla göreyim.
Ya bunu yok. Bunun ayarını yap. Yine kelebek camda gel. Sorunun yok. Yine kelebek cam ayarını yap bakalım.
Tamamdır.
Tamam mı?
Evet.
Şöyle yine ayarladık. Ama şimdi ne yapacağız? Bu sefer arkadaşlar hata yapmak istiyoruz. Yani sınavda da hata yaparsak nasıl düzeltiriz bir de onu görelim.
Evet.
Yine tam sağ yaptın.
Yine aynı tam sağ yapıyorum.
Evet.
Geri vitese taktım.
Dörtlünü tekrar yakama. Hadi bakalım başladık. Bu sefer sarı dubayı normal gördüğünden biraz fazla görmeni istiyorum.
Tamamdır hocam.
Hani açığımızı kaçırdığımızı varsayacağız. Anlaştık mı? Bu sadece eğitim olsun diye yapıyorum. Tamam mı? Böyle.
Fazla geçtim şu an.
Geçtik değil mi?
Evet.
Şimdi direksiyonu ne yapıyorsun yine?
Yine düzlüyoruz.
Geçtik. Çünkü ileri gitme şansımız yok.
Yarım.
Geri geleceğiz değil mi? Şimdi bunu düzeltirken iki türlü hamlemiz var. Bir, ya burada aynanın sırtına gelmeden önce dururuz. Şuralarda dururuz.
Evet.
Manevramızı yaparız. Ya da aynanın sırtına getiririz. Hani orayı fazla kaçırdık.
Onu.
Burayı yine aynanın sırtına getiririz. Bu sefer kaldırıma yakın geleceğiz biliyoruz.
Evet.
Ama kaldırıma değmeden nasıl düzeltiriz onu görelim o zaman, tamam mı?
Tamamdır.
Gel bakalım. Yani iki türlü düzeltebiliriz. Bir, kaldırıma yakın gelip durup düzeltebiliriz ya da ayna sırtına gelmeden şuralarda dururuz.
Bana.
Aynen.
Aynen.
Eğer oradaki sarı dubayı fazla çıkartmışsak, yani şu açıya baktığımız zaman fazla çıkartmışsak eğer, onu düzeltmek için yapacağımız iki işlem var.
Geçtim.
Biz e, normal devam edelim. Yine sırtını alalım. Doğru olarak aldığımızı düşünelim.
Tamam.
Gel bakalım. Evet. Sırtına getir. Aynı yeri kaçırma. Geldi. Dikkat ettiysen kaldırma daha fazla yaklaştı. Fark ettin mi?
Evet.
Şimdi manevranı ne yapıyorsun?
Yine tam sol yapıyorum.
Evet, tam sol manevra. Şimdi arkadaşlar aynamızı kesin yere indirmemizin sebebi şu: kaldırma değip değmediğini kesin kontrol etmemiz lazım. Biz zaten aynayı o yüzden indiriyoruz. Bakın geliyoruz şu anda. Bu da hatayı düzeltme işlemi yapacağız. Her şey tamam ama fazla geldik. Evet, nasıl düzelteceğiz? Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Yine tam sol geliyorum.
Evet, kaldırma değmeden ne yapacağız Ali?
Duracağız.
Evet.
Şimdi bak kaldırıma değmeden durduk değil mi?
Evet.
Gidemiyoruz, çarpacağız. Şimdi ne yapmamız lazım?
Tam sağ yap.
Evet, tam sağ ileriye değil mi?
Evet. Tam sağ yapıp.
Aynen. Arkadaşlar bu manevra e, şeyimizde, manevra hakkımızda şimdi birinci manevra hakkımızı kullandık, geri geliş. Şimdi ikinciyi kullanıyoruz. Tam sağ yaptı Ali. Ön taraftaki dubaya çarpmadan duracağız değil mi Ali?
Evet.
Gidelim bakalım ince ayar. Nasıl freni bıraktık, debriyajla oynuyoruz değil mi? Oyna bakalım. Hassas, şöyle belini kaldır yukarı. Şöyle bel pozisyonu yukarı. Evet. İnce, çarpmadan dur Ali. Tamam mı? Bak ne oldu? Arka açıldı.
Biraz daha yine. Evet.
Şimdi direksiyonunu ne yaptın tekrar?
Yine tam sağ yapıyorum.
Tam sol. Doğru yaptın, sorun yok.
Tam sol yapıyorum.
Geri vitese tekrar taktı Ali. Bakın arkadaşlar arka açıldı. Şimdi bakalım kurtarmak için ne yapıyoruz? Geri gelişimizi yapacağız. Evet, paralelliği yakala ve ince ayar. Bak şu anda çarpma tehlikesinden kurtulduk değil mi? İnce ayar yap ve bitti. Gördüğünüz gibi arkaya, aynen arkaya ne oldu arkadaşlar?
Arkaya da fazla yanaşmıyor.
Geldi, kaldırımdan çarpmaktan kurtulduk ve paralelliği yine yakaladık.
Yine.
Ama burada şu olay var. Şimdi direkt tam sol yaparken çıkabilir miyiz artık? Çıkamayız.
Hayır.
Neden? Çünkü ayarımız bozuldu. Tek hamlede girmedik. Bu sefer e, arkadaki paralelliği yakaladık ama geriye gelmemiz lazım. Geride dubada mesafemiz var mı?
Aynen. Var.
Var. O zaman düz geri geleceğiz. Anlaştık.
Evet.
Hiç bozmadan düz geri gel. Evet. Evet. Düz mü direksiyonu? Bak bakalım. Evet. Gel bakalım. Tamam. Gel bakalım. Gel gel gel. Dubaya çarpmadan dur yani. Şuradan bakıyoruz. Yerde gördüğünüz gibi sarı çizgi de var. Dubaya çarpmadan durdun mu? Evet. Tamamdır. Bak şimdi ne oldu? Çizgiye kadar geldik tampon hizamız.
Oraya evet, sınırlı.
Arka dubada da sınıra geldik. Ne yaptık? Önümüzü açtık.
Aç.
Direktmen e, hamle hata yaptıysak, ileri geri yaptıysak direkt çıkamayız. Geri geleceğiz ve sonra çıkacağız.
Mesafe açmamız lazım. Evet.
Evet, şimdi yine e, hamlemiz ne? Tam sol ve rahatlıkla çıkabiliriz değil mi?
Tam sol yapıyoruz. Evet, kurtarır artık.
Dediğimiz gibi bir cam boyu kadar mesafemiz öndeki alanla oluştu değil mi?
Evet.
O mesafe varsa çıkabilir miyim? Çıkabilirim.
Çıkarız.
Kontrollerini yap ve çıkalım.
Yine sola sinyalimizi veriyoruz.
Evet. Şu. Hadi bakalım sen de. Tamam. Acele etmeden. Kimse yok değil mi? Evet. Müsait olunca rahat rahat. Burnunu çıkarınca ne yapıyorduk? Duruyorduk mesela. Gerekiyorsa duruyorduk.
Evet. Veya bu şekilde.
Gerekmezse durmuyorduk. Hamleli çıkabilirsen hamleli çıkıyorsun.
Evet.
Çıkmazsan ne yapıyorduk? Dur. Ee, arkaya getir.
Sağ sola.
Burnu kurtar. Sonra solu kontrol et ve yarım tur manevra ve çıkış işlemini yap. Devam edelim. Evet arkadaşlar. İki dubarası park işleminden çıktık. Evet, e, iki dubarası park işleminden çıktık arkadaşlar. E, şöyle bir durum var. Dikkat ettiyseniz birinci park ettiğimizde hatasız, e, normal e, tek manevrada giriş işlemi yaptık. İkinci yaptığımızda da hata yaptık. Yani alanı fazla e, geldik sarı dubamıza ya da sağdaki aynadan e, fazla geri geliş yaptığımızda hatamızı nasıl giderebiliriz? Kaldırıma çarpmadan durduk ve tekrar ileri manevra İleriye giderek tam sağ manevrayla bir daha düz olarak geri gelerek park işlemimizi tamamladık. Çıkarken de dikkat ettiğimiz hususlar belliydi. Geriye geliyoruz, dubaya çarpmadan duruyoruz ve tam sol manevrayla tekrar çıkış işlemini yapıyoruz. Hata böyle giderilir. Sınavda e, iki duba arası park yaparken e, ayarı bozdum, işte sarı dubayı kaçırdım, e, sağdaki aynımı biraz fazla kaçırdım. Dert etmeyin. Oradaki amacınız kaldırıma değmeden durup ileri geri hakkınızı kullanmak. Komisyon size şunu sorabilir. Parkınız tamam mı? Siz eğer kaldırıma değme ihtimaliniz var durduysanız tamam demenize gerek yok. Direktmen ileriye bir gidiş ve geri geliş hamlenizi kesinlikle kullanın. Tamam derseniz eğer o anda sınavda parkı tamamlamış olduğunuzu sayıyorsunuz ve onaylamış oluyorsunuz. Komisyon size bunu soruyor. Tamam değilse hamle hakkını kullanabilirsin. Bu da size ek bilgi olsun. Şimdiden sınavda herkese başarılar. Ali Bey'e de başarılar. Gerekeni ben öğrettim.
Çok sağ olun hocam.
Parkta hata yapma şansını beklemiyorum.
Yok, sıfır, sıfır indirdim.
Evet, direksiyon etmeyin Can Hoca'dan sevgilerle kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler herkese.